Bölüm fragmanındaki diyaloglara baktığımızda olayların iyice karıştığını görüyoruz, Sema'nın suçlu olduğuna dair kanıtlar gündeme geliyor. Melteb'in mektubu ortaya çıkıyor, bu mektup hem karakterlerin hayatını hem de ilişkilerini sarsacak gibi görünüyor. Çünkü bugüne kadar kötü anne olarak damgalanan bir kadının aslında iki canavarın komplosuna kurban gittiği anlaşılıyor, bu gerçek açığa çıktığında bütün dengeler değişecek. Leyla'nın yaptıkları herkesi şoke ediyor. Onun donör olma bahanesiyle bir barışma ihtimali yaratmaya çalışması, çevresindekiler tarafından büyük bir ihanet olarak algılanıyor. Bu olay sadece aile içindeki güveni değil, dostluk bağlarını da kökten sarsacak. "Biz bunca sene koynumuzda yılan beslemişiz" sözleri ise güvenin tamamen yıkıldığını net bir şekilde gösteriyor. Leyla'nın planı ortaya çıktıkça nefret ve öfke büyüyor. Salih'in ve annesinin yaşadığı çaresizlik izleyicinin yüreğini sızlatacak. "Ne istedin benim yavrumdan?" feryadı fragmanın en dramatik anlarından biri, aile büyük bir acının içine düşüyor, fakat aynı zamanda gerçeğin ortaya çıkmasıyla birlikte kim dost kim düşman belli oluyor. Diğer tarafta Leyla'nın gecikmesi, gerginliğini daha da artırıyor, küçük gibi görünen bu ayrıntı aslında büyük bir tehlikenin habercisi olabilir, onu bekleyenler endişelenirken, arka planda yeni bir kriz kapıya dayanıyor olabilir. Gelecek bölümde büyük yüzleşmeler, ihanetlerin ortaya çıkışı ve sırların çözülmesi izleyiciyi ekran başına kilitleyecek, özellikle Leyla'nın yaptıklarıyla ilgili gerçekler açıklığa kavuşurken, herkesin hayatı kökünden değişecek. İzleyiciyi yoğun dram, gözyaşı ve şok edici gelişmeler bekliyor. Bu bölüm aile bağlarının ne kadar kırılgan olduğunu, ihanetinin ise nasıl her şeyi yerle bir edebileceğini derin bir şekilde gösterecek.